Merhaba çocuklar, ben Görsel Sanatlar Öğretmeni Pınar Öztürkler. Bugün sizinle bir sulu boya çalışması yapacağız. Sulu boyada pipetle üfleme tekniğini kullanacağız. Konu olarak da sevimli canavarları seçtim sizin için. Bunun için gerekli olan malzemeler bir tane pipet, yapıştırıcı, defteriniz, siyah bir keçeli kalem ve e, beyaz kağıttan kestiğimiz küçük yuvarlaklar olacak. O zaman başlayalım. İlk önce seçtiğim renkten alarak e, defterime damlatıyorum boyayı. Yalnız e, dikkat etmemiz gereken şey boyayı yeterince sulandırmak olacak. Çünkü e, pipeti üflerken yeterince dağılmasını istiyorum. Evet, yeterince su ve e, boya aldığımdan emin olduktan sonra pipetimle üflemeye başlıyorum gelişigüzel. Yeni renkler alarak e, aynı işlemi sürdürüyorum defterim dolana kadar. Evet, defterim doldu. Üfleme işlemlerim bitti. Artık e, kestiğim küçük yuvarlakları sevimli canavarlarım için göz olarak kullanacağım. Yalnız bunu yapmadan önce defterimizin kurumuş olduğundan emin olalım. Çünkü yapıştırıcı e, ıslak defteri tutmayacaktır. Kurumuş olan defterimizi artık gözleri yapıştırıcı yardımıyla yapıştırmaya başlıyoruz.
Yapıştırma işlemi sonrasında sevimli canavarlarımızı hayal gücünüze göre şekillendirebilirsiniz. Gözlerini, ayaklarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz ya da farklı şeyler ekleyebilirsiniz. İşte bu kadar.